Özbekistan'a gitmiştik 1992 yılında. İlk böyle Rusya'dan koptuğu zaman da merhum Musa Efendi Hazretleri orada piranımız var, hadi bir gidelim ziyaret edelim dedi. Daha Özbekistan'ın yeni bağımsızlığını kazandığı bir zamandı. Önümüze düştü mübarek. Böyle bizleri o piranı, yedi piri ziyaret ettirmişti. Orada Semerkant'a uğradığımızda o günkü Semerkant müftüsü dedi ki, burada aziz bir sahabi var biliyorsunuz. Kusem İbni Abbas, Peygamberimizin amcasının oğlu, Hazreti Abbas'ın oğlu Kusem. Bu zat dedi buraya gelmiş, 6 ay önce buranın dilini öğrenmiş. Kimseye bir şey söylememiş yani. Kimseye herhangi bir şeyden bahsetmemiş. Ben bunların dilini güzelce bir öğreneyim bakalım nasıl olacak bu. 6 ay sonra da öğrendiği dille de, onların halkın diliyle de buradaki insanları İslam'a davet etmeye başlamış. İnsanlar da zaten onun halini de görünce, sözüyle hali de bir zaten, söylediği kendi hayatında yaşayan bir insan, ne güzel şeylere davet ediyor bizi deyip, burada böyle adeta bir İslam güzelliği taşmaya, coşmaya başlamış demişti. Onun için dedim, bir kısmı gidip bizatihi mesajlar vererek, bir kısmı doğrudan doğruya ahlakıyla mesajlar vererek, bir kısmı da gerçekten biz buralarda İslam'ı anlatmalıyız deyip fiili cihatlarla Allah'ın dinini anlatmışlar. Peki bugün bizler ne yapacağız? Bugün bizler öncelikle kendi dünyamızda İslam'ın güzelliklerini yaşayacağız. Sonra yuvalarımıza, evlerimize bakacağız. Bizim evde hakikaten İslam'a bir davet ihtiyacı var mı yani? Çocuğumuzu namaza davet edebiliyor muyuz? Ailemizi bir takım yanlışlıklardan kurtarabiliyor muyuz? Malayaniden kendimizi kurtarabiliyor muyuz? Bir kendimizi İslam'a davet edelim, İslam'ın güzelliklerine. Sonra ailemize, çocuklarımıza, komşularımıza, herkesle böyle tartışacak, iddialaşacak, cedelleşecek halimiz yok. Ama vesileler bulup onunla davet edebiliriz. Netice olarak Rabbimiz inşallah bize İslam'ı güzel yaşamaya, sonra da bu dini başka yüreklere güzel bir şekilde taşımakta rol almaya bizleri muvaffak eylesin.